Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hemen bonfilleri izliyorum.
Bugün sizlerin karşısında e, valheim oynuyoruz. Hatırlarsanız en son bu kadimin önünde kalmıştık. Hala öyleyiz. Lavuk bir şeyler yapıyor. Kendini deli etti iyice. Aa, lan Uğur, taşlar yetmiyor ki. Ya kardeşim seni kılıçlarım ha.
Ne taşı? Ne taşı kanka?
Kanka beni dövüyor ya.
Dövüp öldürüyor mu kanka seni?
Kanka beni dövüp öldürüyor ya. Ama rootlar
Sizin orada mı şey? Oğlum troll de var burada ya. Troll'le kadim versus atıyor mu lan acaba?
sanmıyorum.
Yok abi. Atsa atardı şu ana kadar.
Abi troll de var dedim, trollü arkadan getirmişsin Uğur ya.
Getirmedim oğlum ben, Allah Allah, ben dağdayım.
Oğlum kadim olana saldırır mı sence troll?
Stratejik bir çıkış yapıyorum dağdan.
Oo, troll de geliyor bana.
Kanka oğlum benim.
<chuckles> Allah Allah.
<laughs> Kaç kaç.
Abi ya yapacağın işe tüküreyim abi.
Şeye kaç, şeye kaç. Oğlum ben de kaçamıyorum ki.
Nerede kanka kadim olan? Getirin lan bana. Aa burada.
Aynen kanka, şimdi sana bir tek atsın. Getirelim de.
Abi taş mı lazım sana?
Aha görmüyor.
Yok abi yok, ben.
Görmeden okluyorum. Alo.
Hopla.
Görmüyor beni.
Biz şeye gidiyoruz kanka, bu ürünün oraya saldıramıyor ya.
Canı... Sakın çekmeyin bak. Şu an görmüyor ve canı gidiyor kanka.
Ben trolü şeye çekiyorum kanka, bu alana çekiyorum. Sakın öleyim deme diyor kanka. Yok öleceğim ben.
Yardıma ihtiyacın var mı Uğur abi?
Bekir o T T P'nin olduğu yer.
Gelsen yani iyi olur kanka.
Abi ben yine kadim olanı gördüm. Nasıl? Yarım, yarı mıydı canı Uğur? Oğlum yüzde onu falan gitmiş lan canının.
Evet.
Bir de yarı diyor utanmadı.
Çekme kadimi, çekme. Çektin mi yanına?
Galiba çekmişim kanka.
Kafanı kanka ya.
Oğlum ne yapayım? Gördü lavuk beni.
Göstermeyecektin işte oğlum. Çok güzel bir spot vardı ya. Görmüyordu beni.
Ben de çok güzel bir spot yaptım şu an. Aynı spot bende de var.
O zaman ben dalıyorum üstüne.
Dalma oğlum dalma.
Hayır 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 ölürsün.
Çekme çekme adamı.
Kanka hareket etme. O nereye gitti? Ha şurada, tamam.
Yazık ya.
Abi o senin oradaki yapıyı da yıkabiliyor.
Yıksın kardeşim.
Bakalım.
Ama güçlü bir yapı bu Bekir. O yüzden hemen yıkılmaz, anladın mı?
Adem vallahi abi ben bilmiyorum.
Aa ben vurmaya başladım. Sen de vuruyor mu Burki?
Vuruyorum.
Eğiktir bas istiyorsan.
Yok ki kanka. Yalnız benim önümdeki yapı kırılacak ha.
Bekir sen de Bekir sen de ok yok mu lan? Sen de oklasana.
Yok abi.
Oğlum gelsene atayım ben sana. Enayi. Niye söylemiyorsun?
Abi istiyorum ya sabahtan beri ben.
Al yüz tane attım buraya.
Nerede abi?
Arkamda arkamda.
Aldım.
Buldun mu?
Aha.
İyi lan bayağı vurduk ha.
Çok iyi spot ya. Uğur sana hiç saldırmıyor. Bana odaklandı, sadece bana saldırıyor lavuk.
Kanka ben uzaktayım ya.
Ya o boz, bozcu sürüsü geldi abi arkamdan.
Kanka sen onları kes ya iki dakika.
Ben bayağı uzaktan sıkıyorum oğlum. Sen bir şeyin içine girip sıktın, sıkıyorsun herhalde.
Kanka ben bir şeyin <laughs> için kıl kadar kaldım ama.
Ben uzaktan sıkıyorum. Ama enerji bitiyor çabuk ya.
Eğiktir basın abi doldu.
Şey yok, elektrik yok bende. Bayağı vurdum ben. Yaraladım. Yaraladık yani bu şeyi.
Ben de vuruyorum abi hepsi.
Yalnız bir yerlerimi sıkmaktan bir şey olacağım artık ha.
<laughs> Hissedemiyorum.
Sadece bana sıkıyor lavuk.
Ha ben işiyorum. Aa okum tükendi benim beyler. Geçmiş olsun.
Bende var.
Nasıl geleceğim ki senin oraya? Gelebilir miyim? Ben, ben sıkamıyorum, haberiniz olsun.
Az kaldı.
Biz sıkıyoruz kanka, sorun yok.
Yetecek mi okum?
Bende iki yüz ok var, iki yüzden fazla.
Hmm, yeter o zaman herhalde ya.
Tabii şu lavuklar gelmezse.
Uğur abi gel gel gel. Gel.
Aa.
Nasıl geleceğim oğlum o tarafa? Arkadan geliyorum.
Abi orayı arkadan gel. Abi geleyim mi yardıma?
Yok la, gelmene gerek yok, ben hallediyorum. Sen sıkmaya devam Bekir.
Geldim Bekir arkadan.
Can dolduruyor bak.
Doldurtmaz kanka, sık.
Enerji yok ki abi.
Bekir at bana, arkandayım.
Abi nasıl enerji yok? Hepsi bana saldırıyor zaten. Şaka mısınız siz ya? Abi zaten hepsi bana sıkıyor. Nasıl enerjiniz kalmıyor sizin ya?
Lan bende ok yok. Ok.
Uğur bari şu arkamdaki azmanı vur.
Tamam geliyorum dur.
Kanka ne olur canı da olacak lavuğun ya.
Kanka sen o yan, benden kaçıyorsun ama ben sana gel, bana doğru gelsene.
Neredesin kanka ya? Gel.
Yapının oradayım.
Ha, arkana bak. Uğur.
Tamam tamam görüyorum. Kaçtı kanka, görüyorum.
Al. Attım şuraya, ok attım yüz tane.
Aldım. Bize gelmiyor. Bekir'e çekti.
Tamam ben kadim olanı sıkıyorum kanka. Ya lavuk kadim olanı koruyayım diyor. Önüne atladı resmen ya. Babam mı lan kadim olan? Lavuk.
İki level bozucu da spawn olmasın random ya.
Kanka can basıyor, can basıyor.
Öleceğim ben. Ağzına sıç. Şaman geldi.
Ananı şaman geldi Bekir.
Beyler sizde o.
Şam, iksir bastım. Abi iki tane şamanla uğraşıyorum.
Kanka siz uzak tutun, ben kadim olanı azaltıyorum uzaktan uzaktan.
Abi burada spawner varmış çünkü ya. Bekir spawner'ı kırmamız lazım.
Kanka siz kırın, ben de bak burası. Rahat olun o konuda.
Gel Bekir şurada, ben koşuyorum oraya direkt.
Şu an bunu tüketemezsin diyor. Aa, harbiden tüketemeyiz. Biraz dolduralım.
Ananı avradı.
Kral sende bir şey yok, sende bir şey yok. Aa. Nereden gördün beni ya?
Kırdım spawner'ı.
Kanka benim olduğum yerden e, sıkarsak üçümüz patlatırız bunu bak.
Abi
Haberiniz olsun. Ya kanka senin ne işin var burada?
Spamları kıldım ya. Daha şey yapam gelemezler. Ya akşam gerçi gelirler yine de. Geliyorum ya.
Evet. Kanka tam buradan Uğur. Bak bu mesafeden şey yapıyor, patlıyor. Benim enerjim kalmadı, biraz dinlenmem gerekiyor.
Aa, ne alaka ne alaka ne alaka Azman geldi.
Azmanı bizden uzak tut.
Abi canım sekiz. Biriniz yardıma gelin.
Lan ölme. Uğur ben gidiyorum o zaman, sen de sen on.
İksirin yok mu? İksir bas. Burki döndü buraya ya. Bakayım. İyi dönmedi tamam. Bakalım bununla yüz yüze kapışmanın imkanı var mı ya?
Mümkün değil bu arada.
Anca böyle kesersin abi. Bug yapıyor gibi oldu da biraz herhalde.
Abi mecburuz ona.
Bayağı azaldı canım.
Evet.
Hareket ediyor. Kime hareket ediyor?
Bekir yaklaşma daha fazla.
Geliyor.
Çok az kaldı canı Uğur.
Aynen.
Kestik kestik.
Kanka ger full. Sona attım.
Aa bir tane. Ben attım. Tak.
Helal lan. Ben atamadım ama ben heyecandan yanlış yere attım.
Açık dedim mi diyor.
Açık açık.
Abi ne odun çıkar ha burada.
Oha ne patladı ha.
Ne çıktı acaba?
Alın benim full envanterim. Siz alın.
Kanka dur, neymiş o? Kütük çıktı.
<laughs> Küçük kanka reçine.
Kadim olanın bay- Kanka bir bakaydım ama
Al abi al.
Mal Bekir.
bayılacağım şimdi ya. Ne veriyor diye bakayım dedim, adam direkt yaptı ya. Kanka bu arada bana ne verdi biliyor musun? Ha ondan verdi.
Ne var?
Bataklık anahtarı verdi ama.
O ne lan?
Bilmiyorum ki. Bir tane daha çağırayım mı? Başka ne verdi peki?
Bu kadar herhalde bu işi.
Başka farklı bir şey vermedi mi?
O kadar.
Ağaç kökü falan filan. Ulan biz de kadim olan kadim olan diye bir şey bekledik ya. Ne veriyor acaba? Ay, hemen eve T P atalım beyler.
Belki bir zırh mırh yapılıyordur kanka, belli olmaz.
Kanka bu başla başka bir şey veriyordur muhtemelen.
Baş mı çıktı? Zırh mırh deri meri çıkmadı mı kanka?
Yok, baş çıktı bir tane. Adak, şunu bir adak atayalım. Şey adayalım.
At T P şey açtın mı? Geçit.
Açtım açtım. Açamadım. Üstünde kaliteli odun olan var mı hiç?
Maalesef.
Ya kanka bayılacağım artık, yeter ya.
Yürüyeceğiz mi eve?
Olmasın. Evet, devam ediyoruz. T P yaptık ve geldik, kurtulduk ortadan artık. Artık şu kadim olanın kadim olanı koyalım başına.
O sakın artık.
Nasıl bir şeymiş?
Bekle lan, biz de gelelim.
Kardeşim siz gelmeyin, ben küstüm size. Neymiş bu? Av ganimeti kancası. Lan oğlum buraya kim bozucu şamanını getirdi ya?
Tekrar öleceğim. Çıldıracağım şimdi ya.
Hı.
Aa kanka T P'deyken haritada nasıl gözüküyor biliyor musun Uğur?
Nasıl?
<laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. Haritada böyle şey gibi düşün. Teleferikle geliyormuş gibi düşün. Bak Bekir T P atacak birazdan. T P attığında bak Bekir'e. Bekir lootlarını aldın mı sen?
Yok.
Nerede lootların, bana pin at bir. Bak Bekir'e bak, haritaya bak Uğur. Gelişe bak Bekir'in. Abi kaçırdın ya.
Ha, gördüm gördüm kanka.
E tamam oğlum, onu koşarak alırsın. Gelin şunu bir...
Direkt kafalar yazıyorum ya. Kafalar şeyi aç.
Abi Bozca do dolu amına.
Hem geliriz biz şimdi. Gel Bekir.
Niye?
Abi şu adağı bir adayalım yani. Ne verecek merak ediyorum.
<laughs>
Evet beyler, hazır mıyız?
Hazırız.
Oo.
Daha çabuk odun kesmeme. Lan bu muydu lan?
Bekir,
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Bekir, Bekir'in yüzü güldü.
Kanka şöyle bir şey. Bunu etkinleştirdiğimiz zaman odunu hızlı hızlı keseceğiz. Odun lazım olduğu zaman bunu etkinleştireceğiz.
Ha, eğittiri alacağım ben geri ya.
Şu anda eğiktir.
Aynen eğittiri alacağım.
Ben de eğiktir alacağım geri. Peki senin kadim olan kalsın. <laughs>
Hı.
Gerçi doğru. Boss da bu- odundu zaten kanka. Oha Burki.
Ha.
Ejderhalar falan var oğlum burada. Bak burada büyük bir troll büyük ihtimal bu.
Kanka bu kardan adam bence bu. Ben sana söyleyeyim.
Olabilir. Bak burada ejderha var bak.
Ya bu ejderhaya benziyor aynen. Bu kanka iskeletlerin şeyi.
Burada aynen bence de.
Devi. Bu ne oğlum?
Bu, bu, bu dövüp öldürürüm bunu ben.
Bu deniz canlısı kanka. Bence bu deniz canlısı. Bu da ateşten. Buna su dökeceğiz kanka.
O denizin ortasındaki olabilir abi.
Bence öyle bir şey bu.
Zırh, zırhla doğdu. Çoğunun annesi oldu. Taçsız kraliçe, dipteki hükümdar diyor. Dipteki dediğine göre büyük ihtimal aynen denizdir bu.
Ya kültürsüz cahil insan patlaması var bu ülkede.
Şunu okuyayım. Neymiş bu kanka? Son
Sonbahar.
Asil, <laughs> asil ve gururlu bir baba alevli göklere yükseldi.
Sonbahar.
Sonra delilik maskesini indirip gönlünden geçeni değiştirdi.
Kim buluyor abi bunları?
Ey gezgin, bastığın <laughs> toprağa bak. Bak ki mezarımıza bastığını gör.
Bu ne oğlum? Sermasından çalmışlar. Şerefsizler.
Burada etten sıyrılmış bin kemik yatar. Sonun pek bir yak. Aa kanka bu bataklık canavarı, tamam. Çözdüm bunu.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi dersin?
Öyle şey.
Bu bataklık canavarı. O büyük olan var ya Uğur.
Hı hı.
O bataklık canavarı. Ay ve güneşe uzanan kara kanatları. Gelir annemiz dağdan aşağı. Yaşlar gözünden yağmur misali yağar.
Fena mı?
Sesi bizi tekrar eve çağırır.
Ne anlatıyor hoca ya? Evet.
Çağlar evvel tacı vardı. Kan kırmızı semada takardı. Artık yok eski halinden eser. Tadamaz artık ölümü. Ruhu ser. Ben Deniz Arif Keser. Bu ne oğlum? <laughs> Beyler iki saattir kestiğimiz bostan hızlı, hızlı odun kesme geldi.
Bekir çok mutlu oldu kanka.
<laughs> Bekir şu an havalara uçuyor ya. Kardeşim şu ejderin başını söküp Bekir'e
Gel başları topladım buraya kanka. Ba- Baş diye chest açtım oraya atalım.
atalım. Aa ben havuç aldım lan, şu havuçla yemek yapayım size.
Hadi. Oğlum bizim e- on altı tane kadim tohum var la.
Kanka o kadim tohumu daha kullanmayız bence.
Niye lan? Diğerlerini çağırırken de kullanılır.
Oğlum kadim tohumu sadece o kadim olan için kullanıyorsun.
Ha, diğerlerine ne bulacağız?
Diğerlerine de işte neyse o. Mesela bu anahtarı kullanacağız, bataklık anahtarını.
Ha, sonbahar diyorsun ha.
Muhtemelen onun içindir o. Tabii. Yaban mersini var mı hiç üstünüzde?
Var bende yedi tane.
Bende on sekiz tane var abi.
Atsana bunu ona. Uğrat.
Dur açayım.
on sekiz var abi.
Kardeşim at, yemek yapacağım. Duydum Bekir de. Al şu kadim olanları da koyarsın bir yere kardeşim.
Sonbahar.
Benim sürekli yemek yapma işi. Envanter dolu diyor. Ne atayım? Hani sikke vardı Uğur? Hiçbir yerde sikke görmedim ben.
Sikke var kanka. Değerli madenlerde vardır.
Vardır aynen.
E, yavşak var işte daha. Allah Allah.
Sal sal.
Burada daha fazla vardı bu arada. Birisi almış kanka sikkeleri.
Kanka ben şu on sekiz tane şeyi de alıyorum. Buraya ne bırakacağım Uğur biliyor musun? Alazı bırakacağım.
Düzgün bırak kanka.
Alaz bırakacağım kanka, alaz olmaz mı? Bence olur alaz.
Olur olur koy. Ne demek yapacak mı?
Oğlum senin kafanı. Kardeşim ne yap?
Allah Allah. Yavşaklığın lüzumu yok.
Evet. Geldik şu satma işine. Merhabalar merhabalar Haldur. Kanka Yakut on dört tane yakut iki yüz seksene satıyor. Oha çok iyiymiş lan.
Volkan.
Kehribar inci kanka tanesi on.
Ama bayağı var ondan oğlum. seksen tane falan var.
Evet evet. sekiz yüz kırk beş sikkemiz oldu beyler.
Oo. dokuz yüz elliye bir şey vardı. Neydi o?
dokuz yüz elliye bir şey yok kanka. Götün. Ha varmış lan.
Olta vardı herhalde.
Götünden uyduruyor falan tarzında. Olta üç yüz elli. Oltayı alıyorum beyler.
dokuz yüz elli ne?
dokuz yüz elli kanka artı yüz elli kuvvet veriyor bize.
Ha, onu alsak ya.
Kanka onu alacak para yok şu anda bizde. Oğlum o kadar o kadar bence olta ya.
Bence oltadan önce onu almak lazım.
Yeni şeyler göreceğiz çünkü. Ha, oltayı aldım kanka.
Abi geyik etlerini pişireyim mi, lazım mı geyik?
Balık yemi de aldım. yirmi ta yirmi tanesini. Hemen bir geliyorum. Balık tutmayı deneyeceğim.
Domuz etleriyle şey yapıyorum abi. Neydi?
Pişirme pişirme pişirme. Aynen o kurutulmuş yap.
Tam kurutulmuş yapıyorum işte.
Uğur yine kaçak kat çıkma işleminde.
Harbiden. Kaçak Çünkü
Ben de geyik güveci yapayım biraz.
Abi benim işaretlediğim yerlerde haritada gözüküyor mu bilmiyorum da şey var.
Yok biz göremiyoruz, sen görürsün sadece. Şu ahu reçelinden de yapmak lazım.
Kadim şey.
Bekir, ahududu ve yaban mersini var mı bunun içinde? Sal bir.
Dur abi bir saniye.
Kardeşim ver lan şunu.
Şu üstümdekileri bir.
Oğlum hiç ahududu toplamadınız mı ya?
Buraya ben hemen ekimi yapayım. Bekir, ekim yapmak ister misin hocam?
Yok abi. Kalsın.
Ya kültürsüz cahil insan patlaması var.
Şimdi sen ne yapacaksın Bekir bu oyunda?
Bu...
O odun mu keseceksin sadece?
Evet.
Ha.
Haklı çocuk. Aynen öyle. Bir şey oldu mu Uğur? Sus şimdi.
Sonbahar diyorum, başka bir şey demiyorum.
Aynen öyle bir şey diyorsun sen. Başka da diyecek bir şey bulamıyorsun muhtemelen. üç.
Bataklık anahtarını nereye koyuyoruz abi?
Uğur münasip bir yer bulursa.
Götüne.
Laf edince etti oluyor abi. Neyse.
Oğlum ondan canavardan düşenlerden şeye sok. Canavara düşenlerden koy.
<laughs> Konuşabilse Canavar düşenler.
Ya kültürsüz cahil.
Lan kes lan.
Kanka sabanı da bu tarım malzemelerinin olduğu yere koydum.
Sana şimdi bir şiir söylerim.
Sonbahar tarzı.
Aynen.
Hayvan canavar dropları. Kanka o çok az yapmışsın ya. Ben atamıyorum içine hiçbir şey.
Yukarıda da var oğlum.
Ya oğlum yukarıdaki de dolu.
Ne yapayım kardeşim? Allah Allah.
Reçinemiz hiç yok ya, kalmadı. Sıfır.
Sonbahar.
Aha bir şey bir şey tuttum lan galiba. Ne oldu? Beyler galiba bir şey tuttum. Lan balık kaçtı ya. Ay anasını. Evet devam ediyoruz. Balık tutma işleminden.
Oğlum çok ayırt etmesi zor biliyor musun Uğur?
Gülüyor musun kanka?
Harbi çok zor ya. Yeter lan ya.
Yeter! Yeter!
Kanka balık tutmak o kadar zor ki Uğur. Kafayı yersin ya balık tutarken.
Yemem.
Abi denize açılıp tutmak daha kolay olmaz mı?
Değil oğlum değil. Çekmek çok zor. Balık tutmayı sıfırdan öğreniyor ya, o yüzden.
Ya kültürsüz cahil.
Çek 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 çek.
Kanka lütfen gelin uyuyalım bari ya. Sabah oldu gözüm görmüyor.
Yani yanlış içtim.
Yerli abi yerli yerli.
on altı metre, on beş, on dört. Hadi oğlum. on iki. Kare, ya on metre kala ya, on metre kala ya.
Kaçmasın diye arkasına geçmeye çalıştım.
Abi yok, çok güçlü ya. Yani iki yüz enerjiyle falan basmam gerekiyor, öyle söyleyeyim sana. Pot içiyorum, o bile yaramıyor yani. Neyse balıkçılığım biraz daha gelişsin de. yirmi altı metre çok ya. yirmi metre falan çekeceğim. Çek abi şöyle çek. on yedi metre iyi ya. Değil mi Bekir? on yedi metre iyi bence. Bir tane de bal yiyeyim. Enerjim daha da fazla olsun. Neyse bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.